Merhabalar. Ee, öncelikle son zamanlarda yaşadığımız deprem ve sel felaketlerinde e, vefat eden vatandaşlarımıza başsağlığı diliyor. Bugünleri beraber atlatacağımıza inanıyoruz. Ee, Bitlo olarak bu ödülü iki yıl üst üste almamış, almış olmak bizim için e, gerçekten büyük bir gurur. Bu şekilde de devam edeceğini, seneye de tekrar burada bu ödülü alacağımızı umuyorum. Ee, Bir sene uzun bir süre sayılabilir. Özellikle böyle bir doğrudan insan ilişkilerine dayalı bir sektörde Türk kripto yatırımcılarına en iyi şekilde hizmet verip seneye de gene bu ödülü almak istiyoruz. Şikayetvar'ın buradaki en önemli noktası tabii güvenilir olması. Yani güvenilir bir onaylayıcı sistemin bizim müşteri memnuniyetimizi onaylaması bizim için ciddi bir fark yaratıyor. iki bin on yedide kurulduğumuzdan bu yana en çok kıymet verdiğimiz hususlardan biridir bizim müşteri hizmetleri. Şikayetvar ödül vererek de bizim bu verdiğimiz kıymeti ödüllendirmiş oluyor aslında.